Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Dino Park'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bayağı bir dinozor açtım. Velociraptor diye bir şey. Bak şimdi göstereyim. İlk başta şöyle bir şeydi. İkinci hali bu. Şimdi unicorn gibi bir şey oldu. T-Rex diye bir şey geldi. Burada anka kuşu mu ne var? Bu 2 level. Bu bir level. Şuradaki küçük. Bir level. İşte bu da 2 level. Stegosaurus diye bir şey. Evet, hot dogcu dükkanı açtım arkadaşlar. Hot dog. Buraları falan düzenledim. Ana bakayım lan. Oviraptor. Evet arkadaşlar, bunlar para atıyor. Hepsini toplayacağız. Lan. Kasayı falan geliştirdim arkadaşlar. Tamam yeter biraderim. <coughs> İşte böyle arkadaşlar. Ben de box ringi diye bir şey açıldı. İşte böyle dinozor var. Bunu biliyorsunuz. Böyle dinozor var. Böyle böyle şeyler var. Eyvallah. Box ringi diye bir şey açıldı. Buraya karakterleri koyuyoruz. Şunu koyalım ya, bu güçlü. Evet arkadaşlar, bunu tutturmanız gerekiyor. Vuruyoruz bir tane. 21 atak. Şimdi bir tane salyangoz var. Çat. O ne abi? Tamam. Şimdi of 24.
Ve kazandık. Woohoo. Arkadaşlar burada abonelerime sesleniyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Çünkü ilk videom bayağı iyi izlendi. Kaçtı hatırlamıyorum. Çünkü çok yüksek bir rakam. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkür. Bu sefer evet arkadaşlar, yeni bir yer açtım ben. Böyle level işte bir yer açtım. Çok değişik bir yer. Aha bir tane kafa. Burası çok pahalı bir yer. 600 lan. Bu ne? 683 lira ödedim. Yani onu yapamazsak batağa geçeceğiz direkt. Evet, şu anda yaptık. Reklam izlemek zorunda kalmadım. Tamamdır. Bugün bu dinozoru yapmaya çalışacağız. Yapabilemezsek bundan sonraki bölümde yapmaya çalışırız yani. Lan. Ya abicim yürü git ya. İkisinden birisinden bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmayacak. Arkadaşlar ben reklam izleyeceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Çıkmazsa sinirlenirim ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu dedim. Lan çık. Püh. Batağa geçtik. Yani bu dinosaurus'u tamamlamaya çalışamayacağız. Çünkü çok pahalı. Onu almak biraz şey ister. Böyle bir sürü küçük dinozor alıp birleştirip hayvan gibi dinozorlar yaratıyorum. Benim mesleğim bu. What the? Tamamdır. Lan. Dur. Belki altın çıkar da bundan çıkmadı.
Bunu mu yaptırsak? Bunu mu yaptırsak? İkisini de yaptırabiliyormuşuz. Evet arkadaşlar. Neydi? Dino Vive. Dino Vive. Aha. T-Rex'i koyuyorum karşısına. Üf, 32. 32 ne? Oğlum bu çok iyiymiş. Üf, ne koyuyor be? Ortalığı delip geçtim be aga. Yalnız bayağı sağlammış ha. Orada Dino Park'ı indirebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun. İnşallah kimse odama gelmez, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Oha. Bir dinozorla tam bu kadroyla devam edeceğim. Allah belanı. Mesaj atmayın şu telefona. Hadi. Ne bunun içinden geçeceğim. İzleyin. 38. Uf, ne koydum ha. Ona hasar savunacağız. Tamam, güzel güzel. Gayet iyi. 2 vurdu. T-Rex neymiş ya? Aa, 16. Çok kötü vuruş. Allah.
Neyse. Bu şey bayağı sağlam. Unicorn mudur? Nedir? En yüksek ve en fazla vuran şeyim bu. İkincisi T-Rex. Birincisi bu. Bayağı iyi koyuyor. Ve başarıyla tamamladık. Şeye döndü burası, neydi? Dino Vive WWE. Evet, ne çıkıyor? Ana! Bu ne lan? Bu bölümde bayağı geliştik. Lan şu diyor. Hı. Lancık lancık. Paralar toplayalım. Oviraptor. Oviraptor. Evet arkadaşlar. Bu bölümde bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.